Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Lütfen bu videoyu 7 yaş altı izlemesin. Yoksa korkabilirler. Hadi o zaman videoya geçelim. Geç. Oo, yeni sınıf çok iyi ya. İyi ki de buraya gelmişim ha. Ah, şuraya geçeyim oturayım ya. Selam. Benim adım Ali de. Ben nereye geçeyim hocam? Ben yeni öğrenciyim. Bilmiyorum. Daha doğrusu herkes yeni öğrenci galiba da. Ben şu kızın yanına oturuyorum. Merhaba, senin ismin ne? Benim ismim. Bilmiyor musun? Yo, ben yeni geldim. Benim ismim Ayşe Tebeci'de. Söylemedin mi Dombili? Ya benim adım Dombili değil. If Dombili'sin işte Dombili. Burası okula geldim. Ne kadar yer kaplıyorsun? Ben nereye oturacağım? Sus ya. Bu da o kadar kaplamıyor ki. Haydi biraz ben de oturayım bari. Of of, çok sıkıcı zaten. Kaysana.
Niye?
Ben sur. Tamam şaka yaptım. Ben sur. <laughs> Şaka şaka. Bu arada saçlarım siyah benim. Diğerleri gibi sarı, siyah. Siyah vardı değil mi? Neyse. Aa, bu kızla aynı altlığı giymişim. Bizim aramızda niye başka bir sınıf var? Neyse ben yerime geçiyorum. Sesim de bazen kalın oluyor, bazen ince, böyle bir şey yok ya.
O gelin gençler, tost yok, döner de var bu kantinde. Kurt gibi açım. Çok açım lan, yemek koşun.
Kantin galiba şurası. Gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Kantine gidiyoruz galiba. Ben sizin gibi gitmem. Pembe altlı kedili üstü.
Oh, bizim eve geliyoruz değil mi? Gelin gelin, çok iyi olacak. Ben bu büyüden korkmaya başladım.
Oh, büyü de bitti. Dağılalım gidelim de gece hemen tek yatabileceğim mi? Biriniz bende kalıyor. Ali ya sen. Ayşe ya sen. Sinem ya sen. Biriniz bende kalacak. Öyle bir şey yok. Sesimi ince konuştum. Kalınla konuşuyorum. Normal ses tonum böyle ince de konuşurum. Kalında. Ben de gidiyorum ya. <laughs> Korkuyor biriniz gelsin ya. Of. Tamam. Hadi sen kalıyorsun. Ben gidiyorum. Gelirken döner de alın. Kantinde ben yoktum. Beni buraya habersiz çağırdınız yani. Zaten annem de sürekli kardeşim erkek kardeşimin hırkasını giydiriyor. Anlamadım ki. Pembe pembe altlığım var. Bu ne? Sizin hiç pembe altlığınız var mı? Bakın pembe benimkinin ipi. Oo, kıskanın. Kıskanın bir kere benimkinin ipi pembe. Ay, ben korkmaya başladım ha bundan. Ne oluyor ya? Korkmaya başladım. Yo, ben seninle kalmam ki. Daha demin benimle kalacak mısın dedin. Hayır, asla kalamam ben. Ben Ayşe kalmaz. Ayşe gider. Hadi bay bay. Hadi bay bay ya. Akşam size mi geleceğiz? Ne yapacağız ki orada? Bilmiyorum. Sorarım. Neyse gel gidin bari sizin eve. Ah. Ben korkmam zaten hiçbir şeyden çevirim. Ah. Niye herkes gidiyor? Aa, kedim gelmiş. Bu arada benim kedim var. İsmi Mio. Kuzum. Senin burada ne işin var? Beni mi takip ettin sen? Sen bu beni takip etmiş ya. Bu beni takip etmiş. Bu beni takip etmiş. Ben onu içeri geldim. Kışın içeri. Neyse çevirin, ben korkusuz. Yani. Hadi. Üf, niye herkes gidiyor ya? Neyse ben de gideyim bari. Hadi bay bay. Ben de kalmam bu arada. Hadi bay. Kalın lan. Ay. Ben niye en karanlık odaya geldim? Ben korkmam ki. Çok korkuyorum. Burada çok korkuyorum ama ben korkmam ama burada çok korkuyorum. Kaçın.
Bu arada ben de kalmam ha. Hadi bay bay. Kaçın.